Ali sen kamerayı seninle çarşıya gidelim. Sana şu kadar bir emanet verecekler. Ve dahil oğlu İsmet'e vereceksin.
Dahilin oğlu İsmet gelene de bizim yakamıza geçtiydi.
Onun için ne kadar uğraştık biz de. Şöyle bir conta, şöyle bir laylon için ufacık bir şey.
Çok ufak. Orada da Hatice çok ufak dedi. Bir getirdi bu kadar demir vallahi 5 kilo var. Dedim Hatice ben bunu nasıl götürürüm? Hadi gümrük yakalasa biçer parçası.
O 4
Havalanına kadar getirdik.
Buraya bak buraya.
Ben bunu götüremeyeceğim korkuyorum.
Kaşın.
Geri götürdü.
O sonra şeyle Akşehir'de Baysallar'ın tırnağı Küçük Hasan'ın birisi getirdi bunu.
Selam söyle ya. Mehmet'e selam söyle.
Tırna yine normal de hani uçakta çok açıyorlar.
Ben söyle, söyle hadi Mehmet.
Soracaklar bunu neye götürüyorsun, niye götürüyorsun?
Onun bir sakıncası yok.
Yok, bunu çok araştırıyor.
Araz onun bir sakıncası yok yani kaçağı göçeği yok.
Kağıdını istersen verin.
Kağıdı istemiyor, onu soy var abi onu anlamaz, ne olduğunu bilmezler.
Nazmiye söyle hadi ne utanıyorsun?
Sizin arabanızı dinamaz
Bir kağıda sarı
Arabayla geldi.
Uçağına.
Uçakla geldi.
Bir kağıda sarı.
Kağıtta sarılı da şimdi elinde eşyalar koyup televizyona bakıyor. Ne oldu görüp Ben kaşık takımı getiriyordum.
Değil mi?
Dedi bunun içinde ne var? Ben de bilmiyorum dedim. Aç bakalım. Açtım. Didik didik ettiler. Hani kağıdı neye götürüyorsun? Kime götürüyorsun? Bir sürü insana işi çektiriyorlar. Gir Hatice'ne savuşturdu. <laughs> Ettiler bilmiyorum.
Geldi geldi.
Geldi mi geri?
Onun için 3 sefer 4 sefer şey.
Tek gözüne geliyor.
Ne yapsın?
Emirdağ'ına, <clears throat> ondan sonra Akşehir'e. O Akşehir'e geldi, Akşehir'den şeye geldi. Emirdağ'ına, Emirdağ'ına biz aldık geldik.
Al ya. Hani zülfün gözüküyor.
Belçika'da bugün telefon vardı, yaramazlık bir şey yoktu.
Kimde telefon var?
O İsmet'te.
Efendim? Teyze de. Ha. Söyle. Bir şey mi istiyorsun? Söyle.
Hadi selam söyleyeyim bak.
He.
Simitçi
Şşş.
Ne diyeyim?
Geçti, nereye adam yarın gelecek diyor. Sen adamlara yol açıyorsun.
Ne bileyim neydi ona doğru.
Nereye? Burada mı? Şeyde torunlarda.
Telefon yok torunlarda.
Onda çoluğu çocuğu var bir diyeceği var.
Torunlarda telefon varsa telefon etsin, babası getirsin.
He, buraya gelsin.
Kim?
Ne?